Merhaba arkadaşlar. Ben Hacı. O da Aydoğan.
Ben de Aydoğan. Lan ayamıyor. Dur lan ayamıyor.
Ey söyledi vardı. Oha korktum valla billahi korktum.
Geç oğlum geç.
Gel oğlum.
Oraya gidelim.
Lan. Gel bakalım.
Geç oğlum arka kapıya gidelim. Arka kapıya.
Uzun almadık lan.
Oğlum dur lan var orada orada var.
Demirimi al.
Şurada. Benim odam nerede?
Nerede senin ya? Hadi gel. Bak ben ne yapıyorum? Bak.
Arkadaşlar bakın ya ne kadar kötü burası.
Ne kadar? Burası çok kirli ya. Değil mi?
Arkadaşlar baksanıza sütler falan filan var. Geç.
Şey popo burasını hiç paklamıyor ya. Biraz daha paklasa ya. Neyse gidelim.
Ha,
Burada Momo yazıyor. Mosta.
Görüyorsunuz.
Moso'nun bebesi Momo.
Görüyorsunuz. Burada aha lan burada da yazıyor. Bak. M O M O.
Arkadaşlar.
Gördün.
Arkadaşlar gel. Gel arkadaşlar.
Kapısını göstereyim size. Demirden kapısı var. Dur arkadaşlar şimdi onu korkutacağım. Arkadaşlar şimdi onu korkutacağım. Oha lan o ses neydi? O ses neydi lan? O ses neydi? Gel oğlum o sesi duydun mu?
Oğlum gel.
Gel. Ama o sesi duydun mu lan? Duydun mu? Gel gel. Gel gel. Duydun mu? Bom bom diye. Kapı Abi nasıl duymadın ya?
Duymadım ya.
Sen oradaydın.
Duymadım.
Ya buraya kadar duyuluyordu. Geç oğlum arka kapıyı gösterelim.
Arka kapı.
Oha lan adamlar. İnsanlar var lan burada. Gel. Burası ne ya? Gel lan. Oha oğlum buradan bir yol var gel. Gel oğlum gel. Buradan bir yol var.
Buradan gitmeyin lan. Buradan ben çok korkuyorum. Videoyu durdur. Oradan gideceğiz.
Yok ya oğlum bakalım burada ne var.
Abi durdur buradan gideceğiz. Dur
Oğlum niye durduralım ki oğlum? Tam buradan gidiyoruz işte.
Oğlum Durdur işte.
Oğlum izleyiciler de görsün oğlum ya.
İpa görecek lan.
Oğlum gelsinler ya.
Gelecekler. Kapat.
Hadi hadi kapatalım acayip.
Evet arkadaşlar, geldik.
Evet, buradan geçtiğimiz için durdur dedi videoyu. Ben de durdurdum. Evet.
Neyse.
Şimdi oraya gidelim. Aha.
Aha be.
Lan buradan yol var, gel.
Oğlum bu taraftan gitmeyelim lan.
Oğlum lan kara bir şey gördüm.
Ananı sikeyim.
Kara bir şey gördüm oğlum.
Al.
Lan kalk. Kalk kalk.
Kalk
Demiri al, demiri.
kalk oğlum, kalk. Dedim sana oradan gitmeyelim diye.
Dide ne lan? Arkadaşlar Kosmofon yakın olduğu için dilimizi titretiyor.
Oo! Oğlum kapat videoyu, biz gidiyoruz bu tarafa.
Arkadaşlar videoyu durduracağım. Oraya kadar, evlere kadar gideceğiz ve hemen geliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, geldik. Çok zaman geçti ya.
Oğlum 10 saniye geçtiği için çok zaman diyor ya.
Ne ya, yoruldum lan.
Bak oradan.
Buraları da baklamıyorlar ya. Neyse gidelim.
Oğlum lan. Lan! Oğlum! Lan Hacı nerede kaldı? Arkadaşlar Hacı kaldı. Hacı'yı kurtarmam lazım.
Oğlum kaçtım ya.
Kaçtın mı? Kaçtın mı? Gel gel.
Oha momo.
Lan kaç! Kaç oğlum momo.
Oh. Momo oğlum kaç.
İn in aşağıya in, aşağıya in.
Oğlum momo ya. Yürü lan.
Arkadaşlar baksanıza.
Atacak seni çok misin? Kaç oğlum kaç. Atacak.
Geliyor, kaç.
Oğlum geliyor. Vallahi geliyor. Kaç oğlum. Kaç.
Oğlum lan geliyor. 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 Geliyor lan.
Momo Momo'nun eski arkadaşı.
Yola çıktık arkadaşlar.
Momo'nun eski arkadaşı Momo. O kayıyor mu lan?
Arkadaşlar lan. Arkadaşlar Hacı de orada.
Sen kötü müsün? Sen kötü müsün? Hayır, ben değilim kötü. Sen Siz kimsiniz?
Oğlum lan, lan, lan. Arkadaşlar bayağı korkuyorum. Çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Arkadaşlar onlar orada.
Oğlum iyi oldu iyi. Arkadaşlar bunu elime kim yaptı? Ne bileyim kim yaptı ya?
Oğlum lan eline bakın, ne oldu eli? Oğlum oğlum oydu. Lan kaç!